Merhaba dostlar. Bu videomuzda kebir ismini analiz edeceğiz. Kebir ismini Arapça harflerle kef, b, y, ra harfleriyle yazarız. İsmin ebced değeri 232'dir. İsmin ebcedine göre değerli, e, ismin ebcedine göre esması ya kebir celle celalu değerli taşı da turku az taşıdır kardeşlerim. Kebir isminin uyumlu isimleri Melek, Reyhan, Rabia, Havva gibi isimlerdir. <laughs> Havva gibi isimlerdir sevgili kardeşlerim. Kendiniz ve etrafınıza toplananların güçlerini, fikirlerini birleştirirse o zaman çok daha başarılı olurlar. Mücadeleci, cesur, böyle atak insanlardır. En büyük eksileri sevgili dostlarım tatminsizlik potansiyelidir bu kişilerin başarılı ünvan sahibi ve daima yükselen bir kişiliği temsil eder. Bu tarz insanlar değerli kardeşlerim ketum durlar biraz. Ondan sonra hafif böyle utangaçmış gibi görünürler. Ama esasen ketumdurlar yani. Ama çok duyarlı insanlardır. Biliyor musun? Duyarlı insanlardır. Ee, biraz şehvetlidirler ancak belli etmezler. Ticari anlamda e, kabiliyetlidirler. Ciddi bir görüntüleri vardır. Ondan sonra aldatmak ya da aldatılmak kitaplarında yazmaz. Neden? Yani, yani, kitabında yazmaz. Bu tarzdan kardeşlerim insanlardır. İnsana zihin gücü ve kültür zenginliği veren böyle enerjileri vardır, davranışları vardır. Bu insanlar böyle müzisyenlik konusunda ve konuşma konusunda yetenekli insanlardır. Enerjilerini başkalarına verdiği için biraz böyle çabuk tüketir. Yani atak olamazlar çok fazla. Bir de Hayal güçleri çok geliştiği için düşle gerçeği birbirine çok karıştırırlar sevgili dostlarım. Bu insanlar ruhsal karışıklık bu insanlarda vardır. Yani üzüntü ve sevinci bir arada yaşayan ruhsal gelgitleri olabilen kişileri efendim ifade eder. Bu insanlar böyle çok fazla ilgi alaka duymak isterler. Zihin gücü ve kültürel açıdan zengindirler. Konuşma yetenekleri, hitabet yetenekleri ön plandadır. Müzikal manada da ses olur, dinleme olur. Yani müzikal yetenek sadece şarkı söylemek değil, bazıların kulağı çok sağlam oluyor mesela. Hayatın olmazsa olmazlarından birisi de duygusallıktır bu insanlarda ve hemen hemen %90'larında böyle biraz cinsellik de hocam ön plandadır. Sözlü veya konuşmaya dayalı bütün meslek dallarında başarılı olurlar. Hayat gücünü ifade eden, hassas ve içe dönük bir kişi olduğunuz manasına gelir. Hassas ve içe dönük bir insan. Ve bu kişiler başkalarının görüşlerini böyle çok dikkate alan, başkalarının görüşlerine saygı duyan insanlardır. Ve içinde ise eğer kendini daha çok düşünen ve sağlığına aşırı düşkün insanları temsil eder. Ve yine ön sezileri kuvvetli kişilerdir bunlar. Böyle en olumsuz olaylarda bile umutlarını yitirmeyen kişiliklerdir Aynı zamanda en olumsuz zamanlarda bile e, ümitlerini, umutlarını hep diri tutan insanlardır. Genel olarak duygusal yapıya sahiptirler. Sevgilerini sürekli gösterirler. Küçük oyunlarla böyle kışkırtılmayı biraz severler. Romantik yemekler, böyle mum ışığı falan tam size göre seversiniz yani. Hediye almayı severler. Umutlarını hiçbir zaman kaybetmezler. Ön sezileri kuvvetlidir heyecanlı ve hayat doludurlar. Başkalarının görüşlerine de saygı duyarlar kardeşlerim. Kendini fazla düşünen, sağlığına düşkün insanlardır. Özünde hoşgörülü, yardımsever, seyahat etmeyi seven, duygusal inişler, çıkışlar olan bazen bu duygusal iniş ve çıkışların efendim zarar da verebileceği karakterlerdir. Kırılgan bir kişiliği temsil eder değerli kardeşlerim. Bu kişiler zorluklar karşısında dik durmayı, kolay kolay yılmamayı da severler. mükemmeliyetçi bir karaktere sahiptirler. Sevilmek için çok çaba e, sarf ederler. Çok gayret ederler. Hassas bir yapıları vardır. En çok değer verdikleri şeylerden birisi. Nedir biliyor musun? Güvendir. Güvendir kardeşlerim. Esastır yani. Hoşgörülü insanlardır. Sempatik insanlardır. Yolculuk etmeye bayılırlar. Seyahate bayılırlar. Bu kişiler kardeşlerim biraz böyle zor memnun olurlar. Yani zor memnun edersiniz. Çok kusur bulurlar. Neden? Mükemmellikçi yapılarından dolayı. Böyle sevilen sayılan efendim imrenilen kişilerdir. Ve iyi bir liderdirler. Yani yöneticilik vasıfları ön plandadır. Davaların üzerine korkusuzca giderler. Ve bunlarda şöyle bir mizaç vardır. Bu kişiler zenginden alıp fakire veren bir mizaçtadırlar. Kişilikleri, duruşları karizmatiktir ve gösterişi sevmeyen tiplerdir. Ancak şuna dikkat etmek lazım bu karakterde. Bu kişiler çabuk sinirlenir, çabuk öfkelenirler değerli kardeşlerim. Biraz böyle tereddütlü kişilik diyebiliriz bu insanlara. Bazı konularda karar vermekte zorlanmalar yaşayabilirler. Genel mana itibarıyla kendinden emin ve sayılıp sevilen insanlardır. İyi bir liderdirler. Sade görünüşlü olurlar. Abartıyı sevmezler. Ama o sadeliğin içinde bile bir karizmatiklik, bir karizma söz konusudur. Entelektüel ve zeka bunlar da önemlidir. Entelektüel kişiler güzellikten bunlar için daha önemlidir.